Merhaba arkadaşlar, Mirac Akademi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Approach dersinin ikinci konusuyla devam ediyoruz. Karşımıza ilk çıkan learning teorilerdir. Learning teoriler öğrenme ile alakalı teorilerdir. Karşımıza ilk çıkan da behaviorizmdir. Yani davranışçılıktır. Burada organizma pasif durumdadır. Biz buna passive imitator deriz. Duygular kesinlikle önemsenmez. Ödül ve ceza ilişkisi vardır. Aynı zamanda otomatikleşme söz konusudur. Hata yapılması istenmez çünkü hatalar fossilization'a neden olur. Öğrenme sadece gözlenebilen ve ölçülebilen davranışlarda meydana gelir. Hem de hatalar anında düzeltilir. Biz buna immediate correction diyoruz. Anahtar kelimelere bakacak olursak habit formation, punishment, reinforcement, tabula rasa, passive imitator kavramlarını gösterebiliriz. Bu kavramları gördüğümüz zaman behaviorizmden konuşmak mümkündür. Aynı zamanda davranışın sonucuna göre pekiştirme ve ceza dediğimiz iki kavramımız mevcuttur. Bunlardan reinforcement pekiştirme, punishment ise cezadır. Positive reinforcement olumlu pekiştirme demektir. Davranıştan sonra ortama istendik bir uyarıcının verilmesi olumlu pekiştirmeye örnektir. Yani ödevini yapan öğrenciye artı verilmesi ya da yüksek not alan öğrenciye çikolata alınması olumlu pekiştirmeye örnektir. Negative reinforcement yani olumsuz pekiştirmede ise hoşa gitmeyen uyarıcının ortamdan çıkarılması söz konusudur. Yani ders sırasında konuşan öğrenciyi dışarıya atmak olumsuz pekiştirmeye örnek olarak gösterilebilir. İkinci kavram punishment yani ceza ise positive punishment ve negative punishment olmak üzere ikiye ayrılır. Positive punishment olumlu ceza yani hoşa gitmeyen uyarıcının ortama verilmesidir. Mesela kavga eden çocukları azarlamak ya da ödevini yapmayan öğrenciye eksi vermek olumlu cezaya örnek olarak gösterilebilir. Negative punishment yani olumsuz ceza ise istendik bir uyarıcıyı ortamdan çıkarmaktır. Yani ödevini yapmayan öğrencinin oyuna katılmasını yasaklamak ya da oyuna katılmasını engellemek olumsuz cezaya örnek olarak gösterilebilir. İkinci teorimiz ise kognitivizm yani bilişselcilik. Piaget'in ortaya attığı bir kavramdır. Burada davranışçılığın yetersiz kalıp önemini yitirmeye başlamasıyla ortaya çıkan bir durum söz konusudur. Yani öğrenme içsel bir süreçtir ve doğrudan gözlemlenemezi savunur. Çocuk öğrenme ortamında mutlaka aktif olmalıdır.
Aktiflik, öğrenme gerçekleşmesi için çocuğun problem çözmesi olarak düşünülebilir. Öğrenci kendi öğrenme sürecini yapılandırmalıdır. Aynı zamanda analiz etmelidir ve planlamalıdır. Deneme ve yanılma söz konusudur. Öğrenci denge, dengesizlik ve tekrar denge ile bir şeyler öğrenmeye çalışır. Anahtar kelimelere bakacak olursak active student, aktif öğrenciler, analiz yapan öğrenciler, planlama yapan öğrenciler ve cognitive process yani bilişsel sürece katılan öğrenciler anahtar kelime olarak gösterebiliriz. Bu kavramları gördüğümüz zaman kognitivizme gitmek olasıdır. Üçüncüsü konstruktivizm yani yapılandırmacı. Biz buna Vygotsky'yi örnek gösterebiliriz. Burada bilgi sosyal ortamda yetişkin yardımıyla öğrenilir. Yani a knowledgeable other, diğerlerinin yardımı sayesinde bilgi öğrenilir. Aynı zamanda sosyal ortamlar göz ardı edilemez. Yeni bilgiler eski bilgilerin üzerine inşa edilir diyebiliriz. Anahtar kelimeler collaborative learning, social context ve interacting with community diyebiliriz. Bu kavramları gördüğümüz zaman konstruktivizme gitmek olasıdır. Dördüncü kavramımız ise hümanizmdir. Hepimizin bildiği gibi hümanizm insancıl kuram demektir. İnsanın temel alındığı yaklaşımdır. Öğrenci her şeyden önce bir insandır. Duyguları, düşünceleri, ihtiyaçları, motivasyonları, ilgileri, davranışları göz önünde bulundurulmalıdır. Yani öğrenme kaygısız, rahat bir ortamda da gerçekleşmelidir. Anahtar kelimelere bakacak olursak humans feelings and emotions are important diyebiliriz. Yani insanın hisleri, duyguları, ihtiyaçları önemlidir. Aynı zamanda rahat bir çevre durumu söz konusudur. Diğer bir başlığımız ise language theories yani dille alakalı teorilerdir. İlk olarak traditional view'den bahsedebiliriz. Traditional view'e göre kurallı dil önemlidir. Grameri önemserler ve doğru kurallara odaklanırlar. Konuşma dilinin hatalarla dolu olduğuna, aynı zamanda kusurlu olduğuna inanırlar. Preskriptivist olduğu yani tamamen kuralcı olduğu, edebiyata ve doğru kurallara önem verdiğini söyleyebiliriz. Dil, iletişim kurma amacı taşımaz. Dil, edebi ürünleri anlamak içindir. Yazı diline odaklanırlar. Yani written language burada önemlidir. İkinci teorimiz Generative View'dir. Chomsky tarafından savunulur. Aynı zamanda dilin doğuştan geldiği kavramı savunulur. İnnatizm deriz. Dilin doğuştan gelmesi innatizm kavramına örnektir. Dil soyut kurallara göre öğrenilir. İnsan beyninde doğuştan gelen bir özellik vardır. Bizim burada iki tane temel kavramımız var. Competence ve performance. Competence dediğimiz zaman içerisinde kazandığımız tüm bilgi ve beceriler olarak adlandırılabilir. Performans dediğimiz ise bizim bu öğrendiğimiz zaman içerisinde kazandığımız tüm bilgi ve becerileri uygulamaya dökmektir. Bu iki kavram Generative View'in temelini oluşturur.
Üçüncü yaklaşımımız Structural View. Yani dilin günlük kullanımına odaklanan, öğrencilerin dili toplum nasıl kullanıyorsa o şekilde kullanması gerektiğini savunan yaklaşıma Structural View deriz. Aynı zamanda toplumun nasıl kullandığı, toplum tarafından nasıl ele alındığı yaklaşımına da Descriptivist deriz. Yani dil toplum nasıl kullanılıyorsa öğrenci tarafından da o şekilde kullanılmalıdır. Asıl amaçsa sözlü iletişimdir. Dördüncü yaklaşımımız Communicative yani Functional View'dir. Dilin yapılarına odaklanmak yerine işlevlerine odaklanmak gerektiği görüşünü savunur. Dilin birçok işlevi vardır ve bizim amacımız bu işlevleri öğrenciye öğretmektir. Yaş, cinsiyet, fiziksel ortam, yakınlık ilişkisi dilin kullanımı açısından büyük öneme sahiptir. Beşinci ve son yaklaşımımız ise Interactional View'dir. Yani dil iletişimsel bir araçtır ve öğrenciler de dili iletişim kurmak amacıyla kullanmalıdır. Yani burada dilin iletişim odaklı olduğunu, öğrencilerin de dili iletişim kurmak amacıyla kullanması gerektiğini savunan Interactional View'den söz edebiliriz. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara ve Instagram hesabına yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız derslere hızlıca erişebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.